Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır.
El Hayiy Es Setir esmasının fazilet ve havvası. Bu isimler Resulullah'ın şu hadisinden alınmalıdır. Şüphesiz ki Allah hayalıdır. Kulu elini ona uzattığı zaman onu boş çevirmekten haya eder. Diğeri şüphesiz ki Allah halimdir, hayalıdır, kemali ve iffeti sever. Sizden biriniz yıkanırken kendisini gizlesin. Allah haya, edep sahibidir. Hayy, günahları, ayıpları örtendir. Setir, hayayı, edebi, edep yerlerini örtmeyi sever. Biriniz guslettiği zaman avret yerlerini örtsün. Canlı olmak, utanmak, yol açık ve işlek olmak anlamındaki H Y Y kökünden türeyen hayi, utangaç demektir. Allah'ın sıfatı olarak hayi, çirkinlikleri bulunmayan, bağış, nimet ve ihsanı terk etmeyen demektir. Bu onun rahmeti ve keremindendir. Kemali ve hilmindendir. Kul Rabbine şiddetle muhtaç olduğu halde ona karşı açıkça günah işler. Hatta Rabbinin verdiği nimetler olmasa günah işlemeye bile kuvvet bulamaz. Rabbi ise bütün mahlukattan müstahni, soyutlanmış olduğundan ve kereminden dolayı onun perdesini kaldırıp ayıbını ortaya dökmekten ve onu hemen cezalandırmaktan haya eder. O iffet ve hayalıdır. İffet ve haya sahibi olanları sever. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun dünyada ve ahirette ayıplarını örter. Bu sebeple kulu günah işlediği zaman bunu ifşa etmesini hoş karşılamaz. Bilakis kendisinden ve Allah'tan başka kimsenin bilmediği günahları için tövbe etmesini ve bunları insanlara açıklamamasını ister. Onun nazarında insanların en kötüsü gece günah işleyip Allah bu günahını gizlediği halde gündüz bunu ifşa edip anlatandır. Yüce Allah şöyle buyurur. İnananlar arasında çirkin şeylerin yayılmasını arzulayan kimseler için dünyada da ahirette de çetin bir ceza vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Nur Suresi on dokuzuncu ayet. Hayy Setir isminin fazilet ve havvası. Bu isimlerin zikrine saatinde devam edenler haya ve iffet sahibi olurlar. Birçok günah ve hatalarını Mevla örter. İfşa olmasını, duyulmasını istemediği bir iş, proje veya sırrını bu isimleri zikredek saklı tutabilir. Aynı şekilde düşmanlarına karşı da okursalar kendilerine bir yol bulamaz, zararları dokunmaz. Allahu alem bissevap.